Patlıcan kebabını pek sevmeyen yoktur herhalde. üç dört tane patlıcanımızı aldık. Şeritler halinde kabuklarını soyduktan sonra birer parmak kalınlığında doğruyoruz ve tuzlu suda biraz bekletiyoruz ki acısı çıksın. Aynı şekilde çarliston biberlerimiz de öyle. Daha sonra airfryer'imizi alalım, birazcık yağlandıralım. yüz seksen derecede on beş dakikada pişiyorlar. Köftesi için ben bir adet büyük soğan ve iki yüz elli gram kıyma kullandım. Birer çay kaşığı da karabiber ve tuz attım. Daha sonra şekil vererek, e, kızarmış olan patlıcan dilimlerimizin aralarına köftelerimizi yerleştirdim. Bir taraftan da salçalı suyumuzu hazırladım. Bunun için de bir yemek kaşığı doluca salça, içine bir tatlı kaşığına yakın tuz ve üç dört yemek kaşığı da sıvı yağ ekleyerek suyun içerisinde iyice sıvı hale getirerek patlıcanlarımızın üzerine alacak şekilde gezdirdim. Patlıcanlarımız için fırınımızı önceden ısıttım iki yüz derecede ve otuz beş dakikada bu şekilde çok güzel bir şekilde pişti.